Uzak Şehir dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Sadakat vurulacak ve konağa Ecmeller tarafından çağrılan polisler gelecektir. Alya hemen Cihan'ı çıkartacak ve ondan gitmesini söyleyecektir. Polisler konağı bastığında kimseyi bulamayacak ve Sadakat içinde ambulans gelecektir. Sadakat ambulans tarafından hastaneye götürülecek ve konağı Alya'ya emanet edecektir. Aynı zamanda Bora'nın Ecmel tarafından bulunmamasını temin ettirecektir. Kayaların olduğu mekana da baskın gelecek ve dayısı onu duvardan atarak kaçmasını ve dümdüz ilerlemesini söyleyecektir. Kaya dümdüz ilerleyerek kaçacak lakin etrafını göremediğinden bir tane çukurun içine düşecektir. Ecmel konağa gelecek ve Alya'ya odada ne sakladığını soracaktır. Alya Ecmel'i konaktan atmaya çalışacak lakin Ecmel Alya'ya silah çekecektir bunun üzerine. Alya kendini savunacak ve çok geçmeden Şahinler gelip ona engel olacaktır. Uzak Şehir dizisi analiz videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.